Eve de konuşamadım ya Rabbim.
Ben bu videoyu 15 dakikalık yapmak istiyorum.
Yine vlogu unuttum. Tamamen aklımdan çıktı, unuttum.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır yine yokum her zamanki gibi. Çünkü yine aynı nedenlerden dolayı video atamıyordum. Yani video çekemiyordum. Video atmakla alakalı. Ya içerik bulamıyorum. İçerik bulamayınca video çekemiyorum. Video çekemeyince YouTube'a video atamıyorum doğal olarak. Çünkü günlerim her gün aynı olduğu için, yani evden okula, okuldan eve, evden antrenmana, antrenmandan eve oluyor. Farklı bir şey yapmıyorum. O yüzden hani içerik bulamıyorum. Sürekli aynı şeyleri çekersem hem ben sıkılırım hem de siz sıkılırsınız. O yüzden hani farklı videolar çekmeye çalışıyorum. Bu sefer de çekemiyorum, bulamıyorum çünkü. Her neyse, lafı uzatmayacağım çünkü çok fazla bir zamanım yok. 15 dakika içinde hazırlanıp evden çıkmam gerekiyor. Antrenmana gideceğim. O yüzden hemen dişlerimi fırçalayayım, suyumu doldurayım, giyinip çıkayım. Bu arada benim telefonum değişti bu 2 ay süreç içinde. Çünkü eski telefonumun içine ben su kaçırdım. <laughs> Ekranını su kaçırdım. Daha sonra bir şeycikler oldu. Kısa özet geçmem gerekiyor. Dediğim gibi çok fazla vaktim yok. Daha sonra bir şeycikler oldu. Yeni telefon almak zorunda kaldık. Yine aynı marka Reeder. Benim bir önceki telefonum P13 Blue Max Pro'ydu. Bu S19 Max Pro. Öyle kısa bir şey yapayım. Zaten kamera farkını fark etmişsinizdir. Bir önceki videoma bakarak da hani kamera şeyini fark edebilirsiniz. Bakın su şişem ne kadar küçük. Şimdi ben bunu dolduracağım. Açabilirsem tabii. Açamıyorum. Ben bunu açıp geleyim bir dakika. Tek elle açmak zor oldu. Biraz şey yapıyoruz gibi oldu ama neyse. Hadi. Bu kadar su nasıl geçecekse evde başka bir şey bulamadım. Tabarım var ama tabarımın yıkanması gerekiyor. O yüzden bunu kullanmak zorunda kaldım. Evet. Bu kadar su götüreceğim. Ya reklam yapıyormuş gibi hissettim. <laughs> Neyse. Evden çıktım. Antrenmana doğru gidiyorum şu an. Ben bu videoyu 15 dakikalık yapmak istiyorum. Artık diyorum ki hani videoları 15 dakikaya çıkartayım. Çoğunlukla 10-11 dakika falan oluyor. Hatta onu da zar zor çekiyorum. Ama bu sefer inşallah yapabilirsem 15 dakikaya çıkartmayı düşünüyorum. Ve bundan sonra da hani videolar biraz daha uzun olsun istiyorum. Bakalım bu videoyu en az 15 dakikalık yapabilecek miyim? Hava soğuk diye gocuk giymiştim ama sıcakmış. Keşke giymesem diyordum.
Diyordum değil dedim. Keşke giymeseydim dedim. Geri dönecektim ama dönecektim değil, dönmeyi düşündüm. Ama dönersem çok fazla zaman kaybederim ve antrenmana geç kalırım. O yüzden dönmedim. Neyse, hava antrenmanın sonuna doğru serinler, soğuk olur. O zaman iyi ki almışım derim diye tahmin ediyorum İnşallah. Bir de çıkıp hava hala sıcak falan diyormuşum. <laughs> Olabilir yani. Aklıma bir şey geldi, bir anım geldi daha doğrusu, bir şey değil. Ben daha önceden bir yıl önce mi ne oluyor, bayağı bir önceydi. Antrenmana gidiyorum yine. Antrenman bitmiş, ben hoca antrenmanı erken almış, erken saati almış. Ben farkında değilim yani, tam olarak anlamadım mı, farkında değil miydim? Ya ora karışık biraz. Ya işte antrenman bilmem ne saatte diye gittim. Ben vardığımda herkes gitmişti. Antrenman bitmiş, hoca vardı salonda. Hocaya rezil olduydum. Rezil olmadıysam da ben öyle düşünüyorum. Çok kötü bir durumdu. Ben video çektiğimi tamamen unuttum. Ya Allah'tan yani erken geldi. Geç de gelebilirdi. Geç gelseydi videoyu devam ettiremeyebilirdim. Allah'tan erken geldi. Ben antrenmandan çıktım. Antrenmandan çıkalı 21-22 dakika falan oldu. Hazır kardeşim evde yokken dedim bari dışarıda gezeyim. Hani adam akıllı gezemiyorum. Dışarıya çıktığımda da kardeşimle çıkıyorum. Çıkmak zorunda kalıyorum daha doğrusu. Kardeşimle de çıktığımda hani benim derdimi en iyi kardeşi olanlar anlayacak. Parka götürmek zorunda kalıyorum. Fırsat bildim, çıkayım gezeyim dedim. Antrenmandan sonra babamla telefonumu alıp bakmaya gittik. Çünkü telefonum dedim mi hatırlamıyorum. Daha yeni alınmıştı. <clears throat> Gittiğimiz mağaza değil de mağaza diyelim fark etmez. Gittiğimiz yerde kılıf yoktu. Ya ben Reader kullandığımda neden acaba kılıf bulamıyorum? Ya iPhone olsa mesela çok kolay olur bulmak. <laughs> Ama Reader'a gelince veya Android'e gelince telefon kılıfı bulunamıyor, zor oluyor. Ama iPhone'a gelince çok kolay oluyor. Neden? Yani Android'de zor da neden iPhone'da kolay? Çünkü ya herhalde tahmin ettiğim şu, iPhone çok fazla kullanılıyor. Ya bana göre hani Android'de çok fazla kullanılıyor da iPhone daha çok kullanıldığı için iPhone'un telefonu kılıfı bulunması kolay oluyor. Android desek hani Android birden fazla Android var. Hani Reader, işte Huawei, Poco, Casper, hani belki de benim bilmediğim telefon türleri var. <laughs> O yüzden Android'lerin telefon kılıfı bulunması zor oluyor.
iPhone deyince bir tane telefon, bir tane. Apple'ın bir tane telefonu var. O da iPhone zaten. O yüzden kolay oluyor. Bir de zaten iPhone daha çok kullanılıyor. Çünkü Android deyince hani dediğim gibi birden fazla telefon olduğu için Android hani hangi telefona göre değişiyor. Hani az alınımı veya kullanılma işi çok kullanımı falan. Ya bilmem anlatabildim mi? Ha, bu benim düşüncem, benim fikrim. Herkesin fikri ve düşüncesi farklı olabilir. Samsung'lar da mesela Android'e göre fazla bulunuyor. Ya fazla bulunuyor dediğim hani kolay bulunuyor. Android'den Android'e de değişebilir. Bir şey diyeyim mi? Ben videoyu 15 dakikaya çıkartamayacağım herhalde. Sadece bir antrenmana gittim. Neyse akşam ders çalışacağım. Onu da size göstermiş olurum. Videoyu uzatmış olurum. Markete geldim. Birkaç tane bir şey alıp gideceğim eve. Ders çalışırken veya da bir şeyler izlerken yerim. Kefir ile etine bir tane gofretini aldım. Şimdi gidiyoruz. Parasını ödedim. Şimdi eve gidiyorum. Direkt ders çalışmaya başlayacağım. Aslında ders değil. Benim proje ödevim var tarihten. Onu başlamam gerekiyor. Nisan'ın ilk haftası teslim etmem gerekiyor ve bir ay kaldı Nisan'a. Ve artık başlasam iyi olur. Çünkü ileride zorlanacağım. Bir de Nisan ayında sınavlar falan başlayacak. Gerçi sınavlar biraz geç başlayabilir çünkü 2 hafta hatta bir ay boyunca okula gitmedik. Eve geldim. Elimi yüzümü falan yıkayacağım. Ondan sonra ders notunu hazırlayıp bu projeye başlayacağım. Aslında başlamıştım biraz da çok az. Hatta başladım bile sayılmaz. Bu arada ben o ders kısmını biraz uzun tutup 15 dakikaya tamamlarım. Ondan sonra da videoyu kapatırım diye düşünüyorum. Yani vedalaşırız diye düşünüyorum. Bilgisayarı daha açmamla beraber bitti. Çünkü babam eve geldi. Bilgisayarı daha yeni açmıştım. Hatta daha başına oturmadım. Açtım yani. Teyzemgile gidiyormuşuz. Annem teyzem değil. Nereye gittiğimizi bilmiyorum. Annem teyzemgile mi gittiydi? Teyzemin oğluna mı gittiydi? Yani oğlunun evine mi gittiydi? Bir yere gittiydi de. Onların yanına gidecekmişiz teyzemgilin. O yüzden daha hani açmamla beraber kapandı. Neyse iyi oldu. <laughs> Bir önceki telefonumda kameram karanlıkta hiç çekmiyordu. Bu telefon hani çekiyor ama biraz görüntü kalitesi düşüyor. Her neyse yola çıktık. Yürüyoruz. Arabanın olduğu yere doğru yürüyerek gideceğiz. Abim almıştı arabayı.
Oraya doğru gideceğiz. Karşıdan karşıya falan geçeceğiz işte. Her neyse üstümü falan değiştirdim. Değiştirmek istedim, değiştirdim.
Ben geldim. Yine vlogu unuttum. Tamamen aklımdan çıktı, unuttum. Şimdi eve geldim. Öyle aklıma geldi. Eve de konuşamadım ya Rabbim. Eve de daha yeni geldim bu arada. Üstümü falan değiştirmedim. 15 dakikalık yapmaya çalıştım. Yapamadım. Elimden bu kadar geldi. Neyse bir dahakine yapmaya çalışırım. Bir videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumlar eğer açıksa ki yorumları ben kapatmıyorum, YouTube kapatıyor. Açıksa yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.